C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Ahmet Akın, Balıkesir kuzu yetiştiricilerinin son günlerde dile getirdiği şikayetleri T B M'de konuşarak Tarım ve Orman Bakanlığı'nı ve AK Parti iktidarını göreve çağırdı. Balıkesir tarım ve hayvancılığın başkentidir diyen Ahmet Akın şunları söyledi.
Sayın Akın.
Teşekkürler. Balıkesir tarım ve hayvancılığın başkentidir ve bununla birlikte Türkiye'nin dört bir yanında da Balıkesir kuzusu bir markadır ve tescillidir. Balıkesir besicilerimizin büyük bir emeğiyle, yüksek maliyetlerle ekmeğini kazanmak için bu ekonomik buhranda yaşanan gıda krizinde büyük bir mücadeleyi verirken fırsatçılar coğrafyamızın markasını istismar ediyorlar. AK Parti iktidarının yarattığı hayat pahalılığını fırsat bilip yükselen et fiyatları karşısında Balıkesir kuzusu olmadığı halde başka bölgelerden hayvan getirip sonra buradan başka bölgelere Balıkesir kuzusu diye gönderenler haksız kazanç elde ediyorlar. Balıkesirli hemşerilerim adına Tarım ve Hayvancılık Bakanı'nı fırsatçılık yapanlardan hesap soracağız diye açıklamalar yapan AK Parti iktidarını acilen göreve davet ediyorum.